Yıllardır bildiğimiz Kuzey Kore oyunu artık sona erdi. Sahneye yeni oyuncular çıkıyor, kurallar yeniden yazılıyor ve ufukta daha önce hiç görmediğimiz türden bir tehlike beliriyor. Şimdi size çok kritik bir soru. Ya hakkında her şeyi bildiğimizi sandığımız o tek ülke aslında en tehlikeli şekilde yanıldığımız ülke ise? Çünkü Kuzey Kore hakkındaki ezberlerimiz belki de bizi büyük bir yanılgıya sürüklüyor. Gelin şimdi bu varsayımları tek tek masaya yatıralım. Peki, nedir bu ezberlerimiz? Hepimizin aklındaki o bildik hikayeyle başlayalım. Hani Kuzey Kore dendiğinde zihnimizde canlanan, yıllardır hiç değişmeyen o senaryo. Mesela daha çok yakın zamanda Kim Jong-un'un yaptığı şu hamle, Kore Birliği'ni simgeleyen devasa bir anıtı yerle bir etti ve barışçıl birleşme artık imkansız dedi. Dünyada ne yaptı? Tahmin ettiğiniz gibi kolektif bir şekilde göz devirdi. İşte yine başlıyoruz. Çünkü herkesin aklında Kuzey Kore'nin bir oyun planı var, değil mi? Üç basit adımdan oluşan o meşhur döngü. Önce gerilimi sonuna kadar tırmandır, sonra herkesi müzakere masasına oturt ve en sonunda da istediğin tavizleri kopar. Bu durum hepimizin çocukken dinlediği o yalancı çoban hikayesinin adeta modern bir versiyonu. Pyongyang o kadar çok kurt geldi diye bağırdı ki artık dünya bu alarmları pek de ciddiye almıyor. Ama işte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Peki ya bu sefer durum farklıysa? Ya yalancı çoban hikayesi bugüne kadar doğruydu da artık geçerli değilse? Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Kim Jong-un'un asıl planının, o büyük hayalinin ne olduğuna ve neden suya düştüğüne. Aslında Kim'in amacı ülkesini sonsuza dek bir münzevi krallık olarak tutmak değildi. Tam tersi. Çok daha büyük bir hedefi vardı. Önce nükleer caydırıcılığı elde et, sonra bu gücü bir pazarlık kozu olarak kullan ve sonunda, sonunda küresel sisteme entegre olmuş normal bir ülke haline gel. Yani dünyadan saygı görmek istiyordu. Ve bu büyük planın zirve noktası iki bin on dokuzdaki Hanoi zirvesiydi. Düşünsenize, Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma için belki de hayatta bir kez ele geçecek bir fırsat. O dönemde hava o kadar pozitifti ki her şey mümkün gibi görünüyordu. Fakat masaya oturulduğunda aradaki devasa uçurum ortaya çıktı. Bir tarafta Pyongyang, saygı, meşruiyet ve ekonomik olarak dünyaya açılmak istiyor. Diğer tarafta Washington, tek bir teklifi var, nükleer silahlardan tamamen vazgeçin. İki tarafın beklentileri arasında adeta bir okyanus vardı. Üç başarısız denemenin sonunda gelen sonuç tek bir kelimeyle özetlenebilir: önemsiz. Kuzey Kore bir anda dünyanın radarından çıktı, küresel bir sorun olmaktan çıkıp unutulmuş bir dipnota dönüştü. Peki bu başarısızlık Kuzey Kore'yi nereye sürükledi? İşte burada bir başka büyük efsaneyi daha yıkmamız gerekiyor. Hani o meşhur Kuzey Kore, Çin ve Rusya'nın sarsılmaz dostluğu var ya, işte o hikayenin aslında pek de öyle olmadığını göreceğiz. Evet, genel kanı bu üç ülkenin ideolojik olarak birbirine kenetlenmiş yakın dostlar olduğu yönünde. Ama bu gerçeğin oldukça basitleştirilmiş, hatta yanlış bir yorumu.
Tarihin sayfalarını biraz karıştırdığımızda bu ilişkinin temelinde dostluktan çok karşılıklı güvensizlik ve çıkar çatışmaları olduğunu görüyoruz. Bakın, bin dokuz yüz elli üçte Mao, Kim Il-sung'a rağmen savaşı uzatıyor. doksan birde Sovyetler çöküyor, Pyongyang'ı yalnız bırakıyor. Hemen ardından Çin, düşman olarak gördükleri Güney Kore ile diplomatik ilişki kuruyor. Bu, Pyongyang için tam bir ihanet. Hatta daha yakına gelelim, iki bin on yedide hem Çin hem de Rusya, Kuzey Kore'ye karşı tarihin en sert yaptırımlarına evet oyu veriyor. Dostluk bu mu sizce? Aslında olay çok net. Çin ve Rusya'nın istediği şey, kendi kontrollerinde zayıf ve onlara bağımlı bir tampon devlet. Kuzey Kore'nin tek isteği ise bu iki dev komşudan olabildiğince bağımsız kalabilmek. Yani çıkarları taban tabana zıt. İşte şimdi tüm bu parçaları birleştirdiğimizde Kuzey Kore'nin bugünkü yeni ve tehlikeli oyun planı net bir şekilde ortaya çıkıyor. Her şey şimdi anlam kazanacak. Batı'ya, yani Amerika'ya giden kapı yüzüne kapanmıştı. Bu bir çıkmaz sokaktı. Ama tam o sırada dünya düzeni değişti ve bir kapı kapanırken Pyongyang için iki yepyeni kapı açıldı. Biri Moskova'ya, diğeri Pekin'e. Ve bir anda Soğuk Savaş dinamiklerine geri döndük. Artık Kuzey Kore'nin yeniden stratejik bir değeri vardı. Ne yaptı? Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı için kritik bir silah tedarikçisi haline geldi. B M'de Rusya'nın işgalini kınayan karara sadece dört ülkeyle birlikte hayır dedi. Peki karşılığında ne aldı? Kendi askeri programları için paha biçilmez teknoloji ve destek. Düşünün, daha otuz yıl önce bu iki büyük güç sorunlu komşularıyla pek de ilgilenmiyordu. Ama şimdi ona çok daha uzun bir tasma veriyorlar, çok daha fazla hareket alanı tanıyorlar. Bu da Pyongyang'ı her zamankinden daha cesur ve pervasız yapıyor. Durumun ciddiyetini anlamak için uzmanların şu uyarısına kulak vermek yeterli. Kore Yarımadası'ndaki durum, Kore Savaşı'nın yaşandığı bin dokuz yüz elliden bu yana hiç olmadığı kadar tehlikeli. Artık bu bildiğimiz eski oyunlardan biri değil. Vardığımız sonuç ne peki? Çok basit. Kuzey Kore stratejisini tamamen değiştirdi, kendini yeniden yarattı ama bizim onu anlama şeklimiz, bizim ezberlerimiz hiç değişmedi. Ve eski kurallarla yeni bir oyun oynamak felakete davetiye çıkarmaktır. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Yıllardır hikayesini dinlediğimiz o yalancı çoban, kendisine inanan yepyeni ve çok daha güçlü bir sürü bulduğunda ne olur? Cevabı hepimiz için sandığımızdan çok daha önemli olabilir.